Yenilikçi franchise fırsatlarının adresi Altın Emlak Global sunar.
Evet, herkese merhaba. Alper İşler YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu kanalda uzun yıllardır emlakla alakalı içerikler paylaşıyorum. Bu da bu içeriklerden bir tanesi. Bu yayında hem de bu bölümde sizlere bir takım ricalarım olacak. Hem bu videoyu beğenmeyi, hatta varsa arkadaşlarınıza önermeyi, zil bildirimleri açmayı unutmayın. Bu da bu işin aslında adeti. İlk önce sizden bir takım isteklerimiz oluyor herhangi bir ücret <laughs> almadığımız için. Onun dışında çok önemli bir kısım daha var. O da Instagram'daki yayın kanalımız. Bu yayın kanalından da herhangi bir reklam yapmıyoruz. Burada sadece sizlere bilgilendirme amaçlı bazen bilgiler paylaşıyoruz, bazen anketler yapıyoruz. Ve de hani bu tarz videoların da paylaşımını yaparak sizlere aslında duyuru ve etkileşim oluşturmayı amaçlıyoruz. O yüzden bu konudaki katkılarınız oldukça önemli. Bugün çok önemli bir toplantıdaydık. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün 178. yılının aslında bir kutlamasıydı ve gelecekteki vizyonlarını aktardıkları, teknoloji alanındaki yaptıklarını anlattıkları çok önemli bir toplantı oldu. Bu toplantıda çok üst düzey katılım vardı. Genel Müdür, Tapu Kadastro Genel Müdürü Hakan Bey bir sunumda bulundu. Çok değerli bilgiler verdi. Onun dışında yine Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Sayın Murat Kurum'un da yapmış olduğu çok önemli açıklamalar vardı. Bunların hepsine tek tek değineceğiz. Ben sizlere öncelikle tabii ki hani genel olarak dikkatimi çeken kısımları aktarmak istiyorum. Bu konu hakkında da Mustafa Hakan Özyamacık'la birlikte belki yine böyle bir video oluştururuz. Öncelikle bu katılımda çok böyle belediye başkanlarının da bulunduğu, aslında onların da ilgilendiren konuların konuşulduğu bir toplantı oldu. Özellikle 2B arazi konusu çok dikkat çekti. Yine benim dikkatimi çeken değerbilgisistemi konusu çok önemliydi. Diğer önemli bir husus da tapu kütüklerinin kaldırılması konusundaydı. Özellikle yani bu en sondan başlayacak olursak bu tapu kütüklerinin kaldırılması aslında hem tapu işlemlerinin hızlanmasını sağlayabilir. Aynı zamanda da burada fiziksel alanlarda tapu kadastronun çok böyle rahatlayacak konusunda geri bildirimlerde bulundular. Buradaki bu tapu kütüklerinin kaldırılmasıyla birlikte Aslında fiziksel alanlarda büyük bir rahatlama olacağını, günlük bir memurun harcadığı vaktin azalacağı konusunda bilgiler paylaşıldı. Bu da işlemlerin hızlanacağı konusunda bir öngörü oluşturmamıza bizlere yardımcı oldu diyebiliriz. Rixos Otel'de oldu bu toplantı. Toplantıda dediğim gibi çok üst düzey katılımcılar vardı. Benim diğer dikkatimi çeken diğer bir hususta değer bilgi sistemiydi. Değer bilgi sistemi de yapay zeka destekli hem böyle gayrimenkullerin değerlendirilebildiği hem de bu gayrimenkuller hakkında bilgilerin verilebildiği, işte sosyoekonomik yapısı, işte hani aslında bugün belki de bu videoyu izleyenler çok iyi bilecektir ki ya da araştıracaktır belki de. Böyle yapay zeka destekli ya da değerleme sistemi diyebileceğimiz bazı şirketler var. Bu şirketler de aslında benzer bilgileri bizlerle paylaşıyorlar. Hatta bunları bir ücret karşılığında paylaşıyorlar. Bunu bir kamu alanına almak, yani bunları bir kamu verisi haline getirmek ve vatandaşların tümünü açmak oldukça önemli. Bu da bizlerin için oldukça sevindirici bir haber. Bugün bir vatandaş bir gayrimenkulü varsa o gayrimenkul hakkında bilgileri rahatlıkla alabilecek. Burada çok önemli olarak görüyorum. Çünkü burada 3 boyutlu hazırlanan bir sistem var. İlk önce bunu İstanbul'da yapacaklar. Yani bir binayı düşünün. Bu binayı internet ortamında, sayısal ortamda tıpkı bir oyun gibi böyle 3 boyutlu olarak görebileceğiz ve bu görebildiğimiz binanın belki mimari projesini, hatta bu binada yapılan satışların nasıl olduğunu ya da bu binanın ya da bu dairenin, bağımsız bölümün fiyatlarının nasıl olacağını yapay zeka bizlere gösterecek, değerlendirecek. Burada mahalle bazlı, sokak bazlı, hatta taşınmazın bireysel olarak fiyatını tahminlenebileceği bir sistem yapacaklar. Tabii buradaki veri seti oldukça önemli. Buradaki tapu kadastronun verilerini kullanacağına delalet ediyor. Burada değerleme raporları ilk benim aklıma gelen. Yoksa tapudaki gerçek değerlerin gösterilmesi buradaki fiyatların doğru olmayacağı konusunda neredeyse herkes hemfikir olacaktır. Değerleme raporları konusunda da hani belki bir fiyat tahminleme sistemi oradan oluşabilir diye düşünüyorum.
Bizim için de oldukça heyecan verici bir açıklama. Yıl sonu demeyeyim de 2026'nın ilk çeyreğine kadar bu sistemin tamamlanması bekleniyor ve ilk İstanbul'da yapılacakmış. Ben sabırsızlıkla bekliyorum. Çıkar çıkmaz da size bunun videosunu yapacağımdan emin olabilirsiniz. Bizi oldukça heyecanlandıran bir kısım oldu. Onun dışında dediğim gibi çok değerli katılımcılar oldu. Burada diğer bir kısım, önemli bir kısım da 2B arazileri kısmında. 2B arazileri biliyorsunuz aslında herhangi bir tescil yapılmamış. Yani tapuda bir mali olmayan yerler, genelde orman vasfını yitirmiş, üzerinde herhangi bir yapı ya da bir şey bulunmayan ya da yapı olan ve bu yapının mülkiyetlendirme kısmının gerçekleştirilmemiş olması oldukça sıkça karşılaştığımız durumlardan biriydi. Bu 2B arazileri konusunda yıl sonuna kadar bir hedef koyulmuş ve 2B arazilerinde artık tapu tescillerinin yapılması hedefleniyor. Murat Kurum'un da burada yaptığı açıklama bu yapılan tescillerle birlikte yıl sonundan sonra bu arazilerin değerlendirilmesi ve piyasaya katkıda bulunması konusunda oldukça önemli olacağının altını çizdi. Burada hem kentsel dönüşüm kısmında hem de bu yeni oluşacak yapı stoğuyla birlikte kira fiyatlarının ve gayrimenkul fiyatlarının düşeceğini söyledi. Çünkü burada arsa ve arazinin daha ucuza mal edilebileceğini ve bu ucuza gelen arsayı da sadece üzerine maliyet ve müteahhit karı eklenerek aslında şu anki gayrimenkul fiyatlarının 3'te, yani 3 bölüme ayırırsak 3'te 2 olacağını değerlendirebiliriz. Yani 3'te, yani %33'lük bir kısmının düşeceğini öngörebiliriz bu modelle birlikte. Buradan çıkacak gayrimenkul adedi de tabii ki oldukça önemli. Ama gayrimenkulde bu tarz proje üretmenin şöyle bir handikapı var. Yani siz bugün bir proje üretseniz, şimdi düşün, bu örnek için söylüyorum. Yıl sonuna kadar tapusu hazırlanacak. Yıl sonundan sonra buranın bu hazırlanan tapulara proje hazırlanacak. Sonra bunun imalatı başlayacak derken bu süre 4 yılı 5 yılı bulur. Eğer siz de düşünürseniz bu konuyu, bu değerlemelerin hiçbir şekilde kısa sürede piyasaya etki etmeyeceğini düşünürsünüz. Yine farklı bir fikriniz varsa, yorumunuz varsa lütfen aşağıdan bana belirtin. Çünkü çok böyle kolay bir süreç olmayacağını herkes bence biliyordur diyelim. Onun dışında dediğim gibi çok verimli bir toplantıydı. Çok Üst düzey katılım vardı. Hem belediye başkanları vardı hem de her ilçenin neredeyse tapu müdürü oradaydı. Ama teknoloji açısından tapu ve kadastronun oldukça güvenilir bir kurum olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Çünkü 178 yıllık bir tecrübesi var. Bu 178 yıllık tecrübe ve güvenilirlik kısmının hiçbir zaman zedelenmediğini biliyoruz. Hatta ülkede bir anket yapılsa en güvenilir kurumlardan birinin de Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü olduğunu söyleyebiliriz. Burada hem Cumhuriyet döneminde hem de Osmanlı'dan kaldığını değerlendirirsek, hatta ilk tapu senetleri burada Osmanlı döneminde arşivlerde yapılıyormuş. Onun da sık sık altlarını çizdiler. Oldukça kıymetli bir paylaşım oldu benim için. Bu kısmı da Mustafa Hakan Bey'le yorumlayacağız. Onun da ağzından bir dinlersiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yayın kanalımda takip ederseniz bu konuda sizlere teşekkür olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Yenilikçi franchise fırsatlarının adresi Altın Emlak Global sundu.